Şu anda Bayraklı Mansuroğlu Mahallesi'ndeyiz. Hasarlı binada yaşayan vatandaşlar eşyalarını verilen izinler çerçevesinde tahliye edebiliyorlar.
Ben emekli çalışan bir insanım, memurum. Daha maaşımı almadan bordro üzerinde benim vergim kesiliyor. Benim, sadece benim değil tabii ki, tekil konuşmuyorum. Bütün bu mağdurların herhalde mağduriyetlerinin gidereceğine koskoca bir devletin bu hususta has, e, hassasiyet göstereceğine ben inanıyorum ve inanmak da istiyorum. Bu umudumu da yitirmek istemiyorum. Kendimi düşünmüyorum. İnsanların hepsi mağdur, çoğu mağdur. Yani umarım yetkililer bunu duyar ve buna göre davranırlar.
Ben acil okul yardımı, eşya yardımı, taşıma yardımını çok acil istiyorum hemen. Hemen bekliyorum. Yoksa eşyayı da alamayacağız. Şimdi ben bunlara yalan söyledim, ödeyeceğiz dedim ama ödemeyeceğiz. Yani ya kavga olacak ya nedir o senet imzalayacağız, bir şey yapacağız. Yani yok, şu anda cebimde para yok, simit alacak para yok. Ha gidiyoruz o çadırlardan, Allah razı olsun. Orada yiyip içiyoruz. Ama dediğim gibi taşıma ücreti falan veremiyoruz. Çok acil hemen nakit yardım alıp iyi kötü bir yere kendimizi sokalım. Ondan sonra bir şeyler olur.
Cam kırılmasıyla benim söylediğim, sizin burası kontrollü taşımayı gerektiren ağır hasarlı bir bina. Normalde bazı hasar durumlarına göre içeriye beş dakika, on dakika, bir saat olabiliyor. Sizinki bir saatlik taşınma. Her daire için bir saat. Maksimum içeriye dört kişi girebilir. Bir tanesi mutlaka ve mutlaka ev sahibi olacak. Ev sahibinin yanında üç tane taşımacı, üç tane akrabası veya dördü de ev sahibi olabilir. Ama sadece dört kişi olacak. İçeriye giren herkesin mutlak surette cep telefonunun şarjları tam olması lazım. Çünkü sebep, Allah korusun, farklı bir olay olursa içeride AFAD yetkililerinin size ulaşabileceği veya e, herhangi bir şekilde yardım talep edilebilecek veya sizin yerinizi tespit edebilecek kadar şarjınızın olması gerekiyor. Biz en kötüye göre hazırlığımızı yapıyoruz. Şimdi sizler diyebilirsiniz ki bizim binamız iyi durumda. Bunu biz değil, depremle ilgili e, inşaat mühendisleri, deprem mühendislerinin incelemesi sonucu bu apartmanların risk durumları ortaya çıkıyor.
Dün belki sosyal medyadan veya haberlerden gördünüz. Cambazoğlu sitesinin bir numarasında da aynı şekilde önce eşya taşımaya izin verilmişti. Binada hareketlilik görüldü. Boşaltıldı. Hiçbir surette eşya alınmasına müsaade edilmedi. Zaten dün yıkım esnasında küt diye bina çöktü. Şimdi o yüzden dışarıya bakarak benim merdivenlerim sağlam vesaire bunların polemiğine hiç girmeyelim. Biz bunları düşünmeyelim. Hepimize cümleten geçmiş olsun. Zaten bundan sonrası artık hani ne alabiliriz? Bundan sonrasına bakacağız. İçeriye girdiğinizde bir saat taşıma dahi olmuş olsa lütfen bu kesinlikle yasak. Kombi, klima sökülmeyecek. Duvarlardan herhangi bir şekilde matkaplar çalıştırıp vesaire çalıştırıp eşya sökümüne müsaade yok. Onun haricinde seyyar olarak alabildiğiniz eşyalarınızı alabiliyorsunuz. Nedir bunlar? Beyaz eşyalarınız, artık alabildiğiniz neler varsa kılık, kıyafet vesaire. Kimse bir saati bir dakika geçirmesin. Sizin geçirdiğiniz bir dakika diğer komşunuzun hakkına tecavüz. Bu şöyle de arkadaşlar paniğe kapılmasın. Burası kaç daireydi toplam? kırk daire. Burası başladıktan sonra kırk saatimiz var. Bugün yetişmiyorsa yarın devam edeceğiz. Yetişmiyorsa öbür gün devam edeceğiz. Ama onun haricinde dediğimiz gibi iki asansör kurulacak. Aynı anda dört beş asansöre müsaade edilmiyor. Çünkü binanın statiği, binanın durumu buna elverişli değil. Biz dediğimiz gibi en kötüye göre kendimizi ayarlıyoruz. En yukarıdan başlayacağız. İşi biten bir kat alta inecek. Girmeden önce jandarmamız burada size tutanak imzalatacak. Kendi gönül rızamla girdiğim için diye bunu imza atacak. Çıktığınızda da aldığınız eşyalar tutanağa bağlanacak. Bu şekilde işlemlere başlayacağız arkadaşlar. Sizin sormak istediğiniz.
Ben bir şey sormak istiyorum.
Buyurun.
Şimdi e, balkonları kapalı olan camlılar.
Evet.
Orayı çekiçle kırıyor.
Evet.
Elektrikle titreşim olmaması lazım, bir şey sökülmemesi lazım.
Evet.
En azından atıyorum.